Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Ama Minecraft şu an elimde hiçbir şey yok. Arkadaşlar, bugün sadece yani griye değemeyeceğiz. Griye de değersek oyun bitiyor. O yüzden yani böyle inek mi oluyor? Bu ineği öldüreceğim. Çok kötü bir inek. Kötü inekler buraya. Arkadaşlar. Hemen ben bu ineği öldürüyorum. Ve hemen ben bu tavuğu öldürüp fırın yapmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar madene madene ineceğiz ama biraz toprak kırmak lazım. O yüzden arkadaşlar birazdan bir tane daha renk söyleyeceğim ve onları da deneyemeyeceğim. Birazdan çimen rengi değmeyeceğim. O yüzden hırslı olmayayım. Burada saklanmalıyım. Hadi şimdi devrilelim. Şimdi çimene devrilelim sonra oraya ya, yani ama bu gri.